Arkadaşlar hepinize selam. Bugün günlerden pazar ve yepyeni bir içerikle daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber hafta içi biriktirdiğim parti paketini açıyor olacağız tekrardan. İkinci kez şansımızı deneyeceğiz. Biliyorsunuz ilk seferinde Danny Ings çıkmıştı. Headliners Danny Ings ve çok güzel bir paket açılışı olmamıştı benim için. Bugün tekrar o paketi açmak istiyorum sizlerle birlikte. İkinci kez gelmişti hafta içi. Ben de paketimi sakladım. Sizinle beraber açıp bu sefer umuyorum daha iyi bir kart peşinde oluyor olacağım. Öncesinde de bazı biriktirdiğim paketler var. Toplam 13 tane paket açıyor olacağız. Parti paketi dışında güzel paketler de var. Jumbo Rare Players Pack var aralarında. Nadir Altın Oyuncu paketi, Jumbo Nadir Altın Oyuncu paketi, Mega paket gibi güzel paketler var. Paketleri siz bence şu an açmayın ama ben açıyorum. Çünkü ben paket konusunda çok sabırsız bir insanım. Bakalım neler gelecek bize paketlerimizde şu an. Evet, ilk pakette walkout yok. Normal paketleri şu an açmayın dememin sebebi promosyon olmaması. Biliyorsunuz Prime, pardon yine Moments ikonlar geldi. İkon anları geldi yeni içerik olarak. Ama paketlerden çok az düşüyorlar. Ben şu an böyle birazcık hayalperestçe açıyorum açıkçası. Belki düşüyorum umuduyla. Ama siz bence eğer paketiniz varsa biriktirmeyi tercih edin derim. Biriktirmek şu an daha mantıklı. Ama ben hiçbir zaman dayanamıyorum. Bakalım bugün güzel bir şeyler çıkarabilecek miyiz? Evet, ikinci paketimiz geliyor. Walkout yine yok maalesef. Bakalım. Moment ikonlardan böyle bir tane düşürsek inanılmaz efsane olur. Ama tabii çok şey istiyor olabilirim. Esas önemli olan parti paketinden güzel bir şey düşürebilmemiz bu sefer. Evet, ikinci paketimizde de hiçbir şey çıkmadı. Gönderelim hemen onları. Evet, altın paketle devam ediyoruz hızlıca. Önden kötü olanları eleyelim. Evet, bir şey gelmedi. Evet, Santa Maria geliyor. 79. Görevlerde kullanmak üzere gönderiyoruz sizleri de kulübümüze. Evet, hızlıca devam edelim bakalım. Nadir altın paketimi açsak. Jumbo Premium açalım ya. Hadi bakalım. Hadi EA Sports. Evet, maalesef bu paketimizden de bir şey çıkmıyor. Bakalım neler çıkacak. Bir Icon Moments şöyle bir efsane olurdu ya bir anda düşürebilsek. Veya bir Walkout'a bile razıyım. Gerçekten Neymar, Mbappe tarzı herhangi bir kart benim için çok net olur ya. Yani son dönemde biliyorsunuz şanssızlığımı eğer izliyorsanız. Uzun zamandır güzel bir açılış yapamıyoruz. Umarım bugün en azından o şanssızlığımızı kırarız. Evet, walkout yine yok. Bakalım board var mı? Board da yok. Evet, kim geliyor? Forsberg. Leipzig'ten. Hemen seni de gönderiyoruz Forsberg. Daha sonra kullanmak üzere. Evet, kaldı 9 paketimiz. Hadi bakalım bir mega paket deneyelim. Hadi EA Sports bize güzel bir şeyler ver.
Maalesef walkout yok. Board var mı? Board'umuz var. Fransa. Forvet. Leipzig. Oo, Team of the Week geliyor. Kim geliyor? Nkunku geliyor. Team of the Week haftanın takımından Nkunku. Bir walkout değil ama olsun. Yine de görevlerde arada kullanmamız gerekebiliyor haftanın takımı. İki haftanın takımı. Oo. Thomasson ve Nkunku. Bir de Iago Aspas. Şikayet etmeyeceğim. Kötü değil yani. Kabulüm. Açıkçası daha güzel şeyler istiyorum artık ama bu pakete de şahsen kabulüm. Kötü değil. İki tane haftanın takımı ve bir tane board gelmesi gayet güzel. Belki önümüzdeki paketlerde çıkacak şeylerin habercisidir diyelim. Hadi bakalım EA Sports. Evet. Ah, walkout yok. Acaba bu videoda şansımız dönecek mi bakalım ya? Habercisi olabilir mi? Göreceğiz birazdan. Evet. Kim geldi? Boadu. Onun dışında da kayda değer hiç kimse yok bu pakette de. Geçelim bakalım. Evet, güzel paketleri en sona saklamaya çalışıyorum. Rare Electrum açalım hadi. Hadi bakalım. Yeter EA Sports. Walkout yine gelmedi. Board var mı? Board bile yok. Evet, kim geliyor? Boateng geliyor 82. Bayern Münih'ten. Onu da kulübümüze yollayacağız. Korea var. Görevler için iki tane oyuncu olmuş oldu. Hadi bakalım. Evet, Prime Mix ile devam ediyoruz. Hadi EA Sports. Artık yeter. Hadi. Maalesef yine walkout'umuz yok. Board'umuz da yok. Evet, Felipe Anderson geliyor. 81. Felipe Anderson'un Şampiyonlar Ligi kartının SBC'sini umarım yapmışsınızdır arkadaşlar. Ben yapmıştım. Güzel bir yükseltme de aldı. Bayağı beğeniyorum şu an açıkçası kullanmaktan. Çok keyif alıyorum kartı. Evet, hadi bakalım EA Sports. Hadi. Walkout, walkout. Evet, özel bir şey yok. Fransa. Kaleci. Tottenham. Lloris geliyor. Hugo Lloris. Zaten promosyon yok. Nasıl özel bir şey olabilir? Kafam gitti bir an. Evet, belki ikon olabilirdi ama sağlık olsun. Walkout yine de kötü değil tabii. Hugo Lloris. Hoş geldin kulübümüze. Walkout'ları her zaman severiz. O yüzden gayet severek bu paketi kabul edeceğiz. Evet, hadi bakalım. Bir arda arda walkout EA Sports. Yıllar oldu arda arda walkout görmeyeli. Hadi bakalım. Maalesef. Evet, board var mı? Board'umuz da yok. Kim geliyor? Buffon geliyor. Efsane. 82. Sen bu 82'leri görecek adam mıydın Buffon demek istiyorum. Gerçekten çağımızın en büyük kalecilerinden biriydi. Ama artık tabii 40 yaşında falan herhalde. Evet, büyük andan önce son iki paket. Hadi bakalım, Prime Gold'la devam ediyoruz. Yeter artık EA Sports. Evet. Şampiyonlar Ligi kartı gelecek sanırım.
Tadic geliyor, evet. Dušan Tadic 83. Hoş geldin kulübe. Seni de daha sonra görevlerde kullanacağız. Evet, hepinizi gönderelim. Şampiyonlar Ligi görevinde kullanabiliriz. Evet, nadir altın oyuncu paketi. Jumbo nadir altın oyuncu paketi. Bu paketten umutluyum. Hadi bakalım. Hadi EA Sports. Bu paket güzel bir paket. Yapma ya. Bir walkout bile gelmez mi ya? Wow. Wow yani gerçekten. Gerçekten inanılmaz. Jumbo nadir altın oyuncu paketi ya. Gele gele sadece bir board geldi. O da Ilicic yani. Onun dışında gerçekten hiçbir şey yok. Peki EA Sports, öyle olsun bakalım. Peki bakalım. Umarım bunu şimdi parti paketinde telafi edeceksin. Umarım tüm bu şanssızlığı şu an parti paketiyle kırıyor olacağız. Hadi bakalım. Geçen sefer Ings gelmişti. Lütfen kullanabileceğimiz güzel bir oyuncu istiyorum. Road to the Finals veya Headliners istiyorum. Hadi bakalım. Hadi EA Sports. Yeter EA Sports. Walkout geliyor. Güzel. Nereden geliyor? Ne geliyor? Kanada. Davies mi? Forvet. Kim geliyor? David geliyor. Bir an Alphonso Davies sandım. Şampiyonlar Ligi. Aşırı heyecanlandım. David 86. Kötü durmuyor. Kötü durmuyor kesinlikle. 94 hız, 88 dribbling. Ama bir an Alphonso Davies sandım ya. Alphonso Davies sanıp gerçekten çok heyecanlanmıştım. Evet, 5 yıldız zayıf ayak, 3 yıldız yetenek, yüksek yüksek çalışma oranları var. Gayet iyi duruyor aslında. Hiç fena değil gibi. Hızı çok iyi. Bitiriciliği 92 çok çok iyi. Driblingi de hiç fena durmuyor. Yine dayanıklılığı 94. Fena bir kart değil aslında. Curve bir tek 63. O beni birazcık düşündürdü şu an ama onun dışında hiç fena değil gibi sanki. Markette de sanırım 150.000 coin civarlarında herhalde satılıyordu en son. Kötü durmuyor kesinlikle. Daha ileride olabilirdi. Daha kötüleri de olabilirdi. Ama geçen yaptığımda Danny Ings çıkmıştı. Ondan çok daha iyi olduğunu düşünüyorum. Sizlere ne çıktı arkadaşlar? Sizler de bana yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Umarım sizler daha şanslı olmuşsunuzdur. Acaba kazandım mı kaybettim mi bilmiyorum. Fena değil bence ama sizlerin de yorumunu çok merak ediyorum. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.